Bu videoda IP versiyon 6 Static Routing yapılandırmasını gerçekleştireceğiz. Evet, burada 2001 1/28 bir loopback 0 interface'imiz var. Burada da 2001 2. Bunları bir haberleştirmeye çalışacağız. Evet, iki interface arasındaki network'te 2001 12/64. Öncelikle loopback interface'leri oluşturup bunlara IP adresi verelim. Evet, diğer router'ı da açalım. Evet, interface'lere IP adresi verelim. Interface Fast Ethernet. Interface Fast Ethernet 00'ından bağlı bu router'lar birbirine. Evet. IP v6 adres. Evet, 2001 2001 12 1/64. Bakalım yanlış vermeyelim. 2001 üst 12 slash slash 1 buraya dedik. Soldakine 1 dedik. Slash 64. Evet. Çıkalım. Evet. Interface loopback 0 diyelim. IP v6 adres 2001 1/128. Evet, yanlış vermeyelim. 2001 128. Evet, IP versiyon 6 adres demeyi unuttuk, değil mi? Evet. Fast 00'a IP adresi verdik. Evet, interface Fast Ethernet'i açmamışız yalnız. Interface Fast Ethernet 00'a girip no shutdown diyelim. Evet. Şimdi soldaki router'da interface loopback 0 dedik. Önce bunu yapalım. IP adres 2001 2/128 dedik.
IPv6 adres. Evet, IPv6 IP adres olmaz. Böyle bir IP adres dediğim zaman IP versiyon 4 olacak. 2001 değil. Evet. Şimdi interface FastEthernet 00 R2'nin IP adresini verelim. Buradan çıkıp interface FastEthernet 00, hep unutuyoruz, hemen direkt açalım portunu shutdown'da. Sonra IPv6 adres diyelim. Ve IP adresini verelim. 2001 nokta üstte 12 demiştik. Nokta üstte 2 slash 64. Evet. Burada işimiz bitti. Şimdi R1 ve R2'de static routing yazalım. Evet. R1'den R2'ye, R2'den R1'e şeklinde. Evet. IPv6 route komutumuz. IP versiyon 4'te IP route komutumuz. IP versiyon 6 route 2001. Evet, çünkü 2'ye gidecek. 2001 2'ye sağ taraftaki network. O yüzden oraya yazıyoruz. 2001 2 slash 128, yani şu loopback interface'e gitmek için şuraya. Evet, 128'e gitmek için. Evet, next hop neresi? 2001 12 2. Evet. Yani şunu dedik burada. IP versiyon 6 route dedik. 2001 2, yani şu loopback interface'e gitmek için next hop, yani şuranın IP adresini yazdık. 2001 12 2. Evet. 2001 12 2. R1. Aynı şekilde R2'ye gelelim. Orada da static routing'i yazalım. Konfigürasyon kipinde IP versiyon 6. Evet. Route. R2'ye geldik. IP versiyon 6 route. Burada da 2001 1'e gideceğiz şu loopback interface'e. 2001, evet, 2 nokta üstte olacak. 2001 2001 1 slash 128. Evet, şurada yanlış yapmadık değil mi? Bir bakalım. 2000, evet, IP versiyon 6 adres 2001 Evet, tamamlamadık mı? Komutu tamamlamamışız. 2001 1 128. Pardon, zaten şu an şeydeyiz. Evet, neyse, karıştı. Şimdi biz nerede yapmıştık? R1'de yapmıştık. R1'de IP versiyon 6 2001. Evet, tamam, doğru yapmışız. R2'ye gelelim. Evet, IP versiyon 6 route 2001 1, sol tarafa gideceğiz. Slash 128. Next hop neresi? Yani şurası 2001 12 1 olacak. 2001 12 1. Evet. Yapılandırmayı gerçekleştirdik. Şimdi bir show IP versiyon 6 route static çekelim. Show IPv6 route static çekiyoruz. Evet. Hemen 2001 2, yani şu loopback interface'i bu network'e via 2001 12 2 aracılığıyla, bu aracılığıyla ulaşacağını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Statik olduğu için administrative distance değeri de 1. Şu gördüğümüzde 1. Evet, onu gösteriyor. Aynı şekilde sağdakinde de çekersek show IPv6 route static dediğimizde onu da ne yapıyoruz? Soldaki network'ü görüyoruz. Şimdi pinglemeyi deneyelim. Yani R1'den şuna ping atalım. 2001 2'ye ping 2001 2. Gördüğünüz gibi bütün paketler gitti geldi. Bir daha deneyelim. Aynı şekilde sağdaki router'dan ping atalım. Evet. Bir daha atalım. Gördüğünüz gibi gitti. Evet, bu şekilde ne yaptık? Bir statik rota yazdık. Fast Ethernet arayüzlerine IP versiyon 6 adres atadık. R1 ve R2'nin Fast Ethernet 00'una. Şurada loopback interface oluşturduk ve statik rota yazdık. Aynı versiyon 4 yazdığımız gibi gideceğimiz network ve next hop veya exit interface yazabilirdik. Next hop'u tercih ettik biz. Evet. IP versiyon 6 statik rota yapılandırması bu şekilde.